Bayağı geldim geldim. <laughs> Biri gidince hepsi gidiyor. Şurada döner kavşak diye bak şura dönüyormuş.
Hı. O bisikletle rahat dönüyorlar.
Hmm. Evet sayın seyirciler. Evet, sarı fasulyemiz pişmiştir. Sarı fasulye üzüm ziyafeti başlasın sayın seyirciler.
Evet sayın seyirciler, bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş.
Fasulye.
Evet sayın seyirciler, sarı fasulye nasıl pişirilir sayın seyirciler? Evet, ömrümüzde ilk defa sarı fasulye pişireceğiz sayın seyirciler. Evet. Bugün menümüzde sarı fasulye var. Hep yeşil fasulye, kuru fasulye pişirmiştik. İlk defa sarı fasulye pişireceğiz sayın seyirciler.
Bu da kekik.
Evet, kekiğimiz.
Buranın kekik.
Evet sayın seyirciler. Soğan da var mı içinde? Domates attık. Evet, yağ, biber var.
Biber var. Şimdi kıymasını önceden pişirdiydim. Kıymasını da atayım.
Evet sayın seyirciler. Görüyorsunuz. Bol kıymalı sarı fasulye yemeği. Evet sayın seyirciler. Bugün sarı fasulye yemeği pişireceğiz. Evet. Domates bol, kıyma bol sayın seyirciler.
Biberi var.
Fasulyeler kıymanın içinde yüzecek.
Biberi, tuzu hepsi var.
Evet.
Bu da buranın sarı fasulyesi.
Şimdi sarı fasulyeyi atıyoruz sayın seyirciler. Polonya'nın sarı fasulyesi.
Güzel duruyorlar. Tadı nasıl acaba? <laughs>
<laughs> Evet sayın seyirciler, fasulyeyi doldurduk. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi bu pişer. Bir saate pişer.
Evet sayın seyirciler. Bir saat sonra sarı fasulyemiz pişmiş olacak. Evet, burada bal üzümümüz var sayın seyirciler. Çördük. Ekmek ve muzumuz var. Autumn in Poland.
Autumn in Poland. İşte sonbahar sayın seyirciler. Ağaçların yaprakları dökülüyor. Polonya'da sonbahar. Dikkat dikkat.
Tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, ti amo donna mia, Maria, Maria, tu sei la mia donna, oh Madonna, tu sei nel mio cuore, oh amore, sarai per sempre mia, oh Maria, ti amo donna mia, Maria, amor.
Bugün altı Ekim iki bin yirmi beş sayın seyirciler. Özgür'le benim İsviçre'ye gitme yıl dönümümüz. Evet sayın seyirciler, bugün on bir Ekim iki bin yirmi beş güvercinleri besliyoruz.
Duyan geliyor sayın seyirciler. <laughs> Duyan geliyor. Gören de geliyor.
Tavuk gibi geliyorlar.
Evet. Gel gel yürüyerek gel. Bugün on Ekim iki bin yirmi beş, ten October twenty twenty-five. Ha, karga geldi bak. Hadi hadi hadi. Bugün altı Ekim iki bin yirmi beş sayın seyirciler. Özgür'le benim İsviçre'ye gitme yıl dönümümüz.
Görüyor musun nasıl hareket? Bunlar jimnastik hareketler ha. Vallahi. Hava atmak için yapıyorlar hareketleri. Dalgaya geri bir. Artistik, artistik hareketler. Yeter. Bilmez yarından, ayrı düştüm diyarından, umut kesilmez yarından.
Dur.
Şöyle yandırın la, yandırın da kamera çıksın la. Öykü de gelsin şöyle ha.
He he söyledim.
Yandım uçurumdan, dur beni, dur beni, yolcum Çorumlu musun?
Ne? Ne? Yok ben dedim. Kurbanım ben demem. Bak abiye şey diyor. Hadi sen de söyle.
Öyle söyleyeyim, yolunu sorayım, hadi sorayım, peri Çorumlu musun?
Ne? Ben dememiyorum yavrum, benim ayağım ağrıyor. Benim ayağım ağrıyor değil mi?
Sereyim, yolunu sorayım, Ömer göreyim, peri Çorumlu musun?
Oh şimdi çalardım.
Yolcum Çorumlu musun? Demir T V gururla sunar.
Ya poz verin telefon.
Yolcum Çorumlu musun? Özgür hemen şeyde paylaş da. WhatsApp'ta Demir T V ailesine paylaş.
Terledim ya.
Olsun.
Şeyde dediğim gibi anlayabilirim.
Vatandaşlar. Şöyle gidiyor muyuz? Şöyle gidip şuradan çıkabiliriz. Buradan çıkamıyorum. Böyle kalıyor bura bak. Bir adım bir adım. Saat on beş on beş. Kamil Koç. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. B V Bas. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on sekiz. Volkan Metro, İstanbul, Edirne. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on altı Kamil Koç, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Sinop Türkiye Turizm. Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat üç. Uludağ Turizm. Uludağ Turizm İstanbul. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat. Gaziantep Çayırağası. Afyon, Konya, Kilis, Gaziantep. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç Düzce Güven iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyorsunuz?
on beş otuz.
Evet. Ee, Zonguldak'a kaçta varıyorsunuz?
İzmir'e gidiyoruz.
İzmir'e. İzmir'e kaçta varıyorsunuz?
Akşam sekizde.
Akşam sekizde. Kaptanım şimdiden iyi yolculuklar dilerim. Saat on beş on beş. Sakarya V I P Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Tamam kaptanım.
Plakayı çek, ceza yazın.
Kaptanım iyi yolculuklar şimdiden. Saat üç Düzce Güven, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Balıkesir, Akhisar, Manisa, İzmir. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat üç Ebetur, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Turist otobüsü. Kamil Koç, Sakarya, Bolu. Ebetur, Kamil Koç. Saat üç Volkan Metro. Özlem Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Isparta, Antalya. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç.
Salihli Güven Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Düzce Güven. Saat üç Volkan Metro. Hatay Gökbey Turizm, Erzurum Esadaş, Şanlıurfa Astor Turizm, Gaziantep Çayırağası, Volkan Metro. İstanbul Edirne. Saat üç. Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Bilecik Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç Kamil Koç. Bozüyük Eskişehir.